Alaskalı, bulunduğun o mekan senin gibi yavşakları, kırıkları adam ettiğimiz mekanlardan biridir. Bakma öyle boş olduğuna mekanın. Çok büyük işlerin merkezi olacaktı ama kısmet değilmiş. Alaskalı, İstanbul ayaklandı bugün. İki önemli can verdi. Peşimizdeler. Gideceğiz oralardan haliyle ama önce seninle görüşmeden gitmek olmazdı. Yürekli adammışsın. Gel dedim mekanıma, geldin. Geldin de şimdi ne yapacağız? Öyle ortada bir tane kız, onu isteyen iki erkek var. Bu iki erkekten birisi fazla, anlıyor musun? Yo, Karaca yalancı. Bir dediği ötekini tutmuyor. İşi biz çözeceğiz. Seninle bir oyun oynayacağız. Kaybeden voltasını alıp cehenneme doğru ilerleyecek. Kabul ediyor musun? Lafımı kesme benim. Karaca'yı götürmek istiyor musun? Heh! O halde oynayacaksın. Yarım saat vaktim var. Eğer oradan sağ çıkarsan Karaca'yı götüreceksin. Anlıyor musun? Eğer çıkamazsan oradan yapacak bir şey yok.